Dersimizin başında bahsettiğiniz Rabbimizin hiçbir şeye ihtiyacı olmayışıyla bir tek sevilmeyi isteyişi elvedud arasında nasıl bir bağ kurmalıyız? Nasıl? Evet, sevilmeyi istemek. Aziz dostum, bu sevginin müstesnalığına dikkat çekiyor aslında. Rabbimizin hiçbir şeye ihtiyacı yoktur ama sevilmeyi istiyor. Aslında sevilmeyi istemesi tıpkı bizden namazı istemesi, orucu istemesi gibi. Yani sevgiye muhtaç olduğu için değil, bizim onun sevgisine ihtiyacımız olduğu için. Bizim ona ihtiyacımız. Aynı şey. Böyle anlayacağız. Çünkü sen onu sevmeden o seni nasıl sevsin? Evet. Kıyamet ile ilgili bir şeyler söylerken Nasreddin Hoca dediniz, büyük hoca dediniz. Bir fıkrasını mı anlatacaktınız? Evet, anlatacaktım, vazgeçtim. Anladığınızı düşündüm. Allah ve hikmeti hakkında. Kur'an bazen öyle nokta koymadan yarım kaldığını biliyorum. Bu benim kusurum. Bu hafızamın kusuru. Ne yapayım? O orada kalıyor. Ama bazen üç nokta koymak da hoş değil mi? Yani bazıları böyle açık kalsın, ucu açık kalsın. Allah ve hikmeti hakkında Kur'an ve hadislerden bir şeyler söyleyebilir misiniz? Yok, öyle bir şeyler ucu açık soru sormayın. وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَاِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمْ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا أَبَدًا. Evet, bu ayeti nasıl anlamamız gerekir diyor. Aslında bahsettim. Bu konudaki iki görüşle bahsettim. Bu konuda bir görüşten yana efendim. Yani kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse onu bekleyen içinde ebedi kalmak üzere cehennemdir. Şunu söyleyeyim. Lügat olarak ne halid ne ebed fiilleri ve kelimeleri sonsuz manasına gelmezler. Lügat olarak onu söylemiş olayım. Evet. Bu iki kelime de Arap dilinde sonu olmayan zaman manasına kullanılmaz. Ama alimlerimiz ne demiş? İkisi birbirini teyit ettiği için, tekit ettiği için ikisi birlikte gelince sonsuza kinayeten sonsuz manasına gelir demiş. Ama kinayeten demişler. Onu söyleyeyim. Hocam her yıl makalelerinizden oluşan bir kitap çıkardı. Ne zaman çıkarmayı düşünüyorsunuz? Çünkü artık gazete parçaları poşetlere sığmaz oldu. Teşekkür ediyorum. Yani siz de olmasanız kimseler sormayacak yani. Efendim. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Şu anda efendim elimden çıktı. Kalemle öğreten adına. İnşallah. Çoğunluğu da vahiy ve tefsir makaleleri oluşturuyor. İnşallah bir iki haftadan elinizde olur.
İslam'da nikah bahsi hususunda kısa bir bilgi verir misiniz? İslam'a göre şu an evliliklerde sadece resmi nikah yeterli midir yoksa imam nikahı? Resmi nikah ismi hata, imam nikahı ismi hata. Bu isimler geleneksel, aslında şu içinde yaşadığımız komik durumda ortaya çıkan şeyler. Gerçekten komik bir durum yaşıyoruz. Dünyada nikah o toplumun kutsal müesseselerinde kıyılır. Nereye giderseniz gidin, Batı'da nikahı biliyorsunuz kiliselerde kıyar. Efendim, yani laisizmi icat eden yerlerde bile böyle. Ama bize gelince iş değişiyor. Garip bir şey. Nikah böyle ikiye ayrılamaz. Nikah bir sözleşmedir. Ama nikah insanın Allah'la yaptığı sözleşmeden sonraki en değerli sözleşmedir. Allah'la ve peygamberle yaptığı. Yani misak ve beyattan sonraki üçüncü sözleşme nikah sözleşmesidir. Ve nikah sözleşmesini alışveriş sözleşmesinden, kira sözleşmesinden ayıran şey Allah adına yapılmasıdır. Çünkü nikah Allah adına yapıldığında helal olur. Ne diyordu Efendimiz veda hutbesinde? Allah Allah fi nisaikum. Kadınlarınız hakkında Allah'tan korkun, Allah'tan. لِأَنَّكُمْ أَخَذْتُمْ بِأَمَانَةِ اللّٰهِ. Çünkü siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız. وَاسْتَحْلَلْتُمْ فُرُوجَهُنَّ بِإِذْنِ اللّٰهِ. Onların iffetlerini Allah'ın izni sayesinde helal kılındı size. Yani onların iffetleri Allah'ın izniyle helal oldu size. Buyurun. Yoksa zina ile nikahı ayıran şey ne? İşte bu. Allah adına yapılmış sözleşme. Bu tıpkı bir hayvanın Allah'tan başkası adına kesilmekle Allah adına kesilme farkıdır. Yoksa fark ne? Hayvan hayvan, et et, bıçak bıçak. Öyle değil mi? Hadi buyurun. Onun için öyle koca koca adamlar üstelik tırnak içinde çıkıp da mesele Allah adına yapılmasıdır. Allah adına yapılmak zorundadır. Yoksa böyle parçalı nikah olmaz. Zaten bu komedi, komik. Yani yoksa imam nikahı diye, resmi nikah diye ayrı bir şeyler yok ki. Nikah nikahtır ve Allah adına yapılırsa nikah olur. Hadise budur. Ondan sonrasını siz. Ama nikahın nifaz şartlarından biri de nikahın hukuki bağlayıcılığı olması lazım. Çünkü bu sözleşmeden doğan haklar zedelendiğinde, haklar ve sorumluluklar zedelendiğinde mutlaka hukukun tecelli etmesi için hukuki bir bağlayıcılığı olması lazımdır. Onu bütünüyle düşünün, ne çıkıyorsa odur. Hadise bu.